Sevgili dostlar merhaba. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmelerle birlikteyiz. Önce başlıklar. Yunan basını Alman-Türk ittifakına cevap. A B D'li isim Sevr Anlaşması'nın uygulanmasını istedi. T S K'ya Bora balistik füze sistemi teslimatları tamamlandı. Bölgede yüksek tansiyon, füze alarmı verildi. İran'dan tehdit gibi mesaj. Rusya anlaşmayı ihlal etti. Paşinyan Türkiye'ye yönelik yaptırım iddialarıyla alay konusu oldu. The Guardian, iki bin yirmi birin hikayesini Erdoğan belirleyecek. Libya'da halk ayaklandı, Hafter'e isyan. Çin, İngiltere savaş gemilerinin Güney Çin denizindeki olası görevine misilleme sözü verdi. İran, en kısa sürede yüzde yirmi uranyum zenginleştireceğiz. Pompeo'dan Rahip Brunson'lu tweet. Yunanistan basınında çıkan haberlere göre Yunan hükümeti neredeyse her gün bir savunma anlaşması imzalıyor. Bu defa bu anlaşmalardan birinin de Türkiye'nin Almanya'dan alacağı altı denizaltıya cevap olarak A B D ile yapıldığını yazdı. Ankara iç ve dış baskılara rağmen Yunanistan ve Kıbrıs gibi Avrupa Birliği ülkelerine saldırabileceğini bilmesine rağmen programı kesintiye uğratacak gibi görünmeyen Almanya'dan denizaltı tedarik ediyor denilen haberde, ancak bu gelişmeleri göz önünde bulunduran Yunan Savunma Bakanlığı en geç iki bin yirmi ikide donanmaya katılması beklenen Amerikan denizaltı karşıtı savaş helikopterleri M I altmış R'yi satın almak için takım adalarımızda Yunan avantajını kaybetmemek amacıyla şimdiden çalışmalara başladı. Bu denizaltı katilleri Alman-Türk ittifakına cevap olacak denildi. Temmuz iki bin yirmide dört yeni Romeo helikopteri satın almak için Amerika Birleşik Devletleri ile uluslararası bir anlaşma imzalandığı iddia edildi. Böylece denizaltı karşıtı bu müthiş silaha sahip olan A B D, Avustralya, Danimarka, Suudi Arabistan ve Hindistan'dan sonra Yunanistan'ın altıncı ülke olacağı ifade edildi. Ayrıca helikopterlerin iki bin yirmi ikide Yunan donanmasına katılacağı yönünde tahmin yapıldı. Öte yandan Yunan basını bir A B D'li diplomatın Twitter hesabından yaptığı utanç verici Sevr paylaşımını haberleştirdi. A B D'li eski diplomat Alberto Miguel Fernandez ise bir Twitter mesajıyla tartışmaya katıldı ve küstahlıkta sınır tanımadı. Bir haberi alıntılayan Fernandez, Lozan Anlaşması'nın yerine Sevr Anlaşması'nın geri gelmesi gerektiğini yazma cüretini gösterdi. A B D'li eski diplomatın Twitter mesajını haberleştiren Yunan medyası hemen Sevr haritalarını haber görsellerinde kullanmaya başladı. iki bin dokuz yılında sözleşmesi imzalanan Roketsan tarafından geliştirilen ve üretilen Bora füze projesinde Türk Silahlı Kuvvetlerine teslimatlar tamamlandı. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada Bora füzesi projesi kapsamında tüm teslimatlar tamamlandı ifadesine yer verildi.
Bora balistik füzesi ordu etki sahası içerisinde yüksek öncelikli hedefler üzerinde yoğun ve etkili ateş gücü oluşturuyor. Bora zamanında doğru ve etkili ateş gücü yaratarak manevra birliklerine mükemmel ateş desteği sağlamaktadır. Füze, Roketsan üretimi Bora silah sistemi ile entegrasyon için uygun arayüze sahip diğer platformlardan fırlatılabilmektedir. Ayrıca Bora balistik füze sisteminin Kaan olarak ihracat versiyonu da mevcut. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Temmuz iki bin on dokuzda Irak'ın kuzeyindeki Hakurk bölgesinde P K K'lı teröristlere yönelik başlattığı Pençe Harekatı'nda insansız hava aracı ile Hakurk'ta tespit edilen P K K hedefleri verilen koordinatlar doğrultusunda Türkiye'nin milli imkanlarıyla geliştirdiği ve iki yüz seksen kilometre menzili olan Bora ile vuruldu. Füze atışları Irak sınırının sıfır noktasında bulunan Derecik ilçesinden de çıplak gözle izlenmişti. İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif, A B D Başkanı Donald Trump'ı İran'a karşı savaşa sokmak için İsrail ajanlarının Irak'taki A B D güçlerine saldırılar planladığına dair istihbarat elde ettiklerini bildirdi. İran Dışişleri Bakanı Zarif, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, Irak'tan gelen yeni istihbarat, İsrailli ajan provokatörlerin Trump'ı sahte bir savaş nedeniyle karşı karşıya bırakmak için Amerikalılara karşı saldırılar planladıklarını gösteriyor ifadelerini kullandı. A B D Başkanı Trump'a tuzağa karşı dikkatli ol diye seslenen Zarif, İran'a karşı herhangi bir saldırının sonuçlarının özellikle İsrail için ağır olacağı uyarısında bulunuldu. İran dini liderinin yüksek askeri danışmanı Yahya Rahim Safevi, devlet televizyonuna yaptığı konuşmada Irak'ta devam eden askeri hareketliliğine değinerek askeri anlamda her türlü senaryoya hazırız. Savaş peşinde değiliz ve savaşı başlatan taraf biz olmayacağız. Eğer İran'a bir saldırı olursa bunun cevabını kesinlikle veririz dedi. Bölgede A B D üslerini ve askeri hareketliliği izlediklerini belirten Safevi, birliklerimiz Körfez'den Hint Okyanusu'na ve Umman Denizi'ne kadar tüm askeri hareketliliği takip etmekteler. Bölgedeki A B D üsleri radarımızda tüm zayıf noktalarını tespit ediyoruz ifadelerini kullandı. Safevi, İran kuvvetlerinin tüm senaryolara hazırlıklı olduklarını belirterek İran, A B D'ye ait savaş gemilerini Basra Körfezi'nde birkaç saat içerisinde yok edebilecek güçtedir dedi. Azerbaycan ile Ermenistan'ın imzaladığı anlaşma gereği barış gücü olarak Karabağ'a konuşlanan Rusya amacı dışına çıkıp işgal gücüne dönüşüyor. Anlaşmaya göre Dağlık Karabağ'daki temas hattı ve Laçin koridorundaki görevli sayısı bin dokuz yüz altmış ile sınırlı olacaktı. Ancak asker, memur, teknik uzman, doktor, hemşire ve inşaat çalışanı adı altında gönderilen Rus sayısı beş bine aştı. Rus uzman Maxim Shevchenko'nun geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamalara dikkat çeken Bayburt Üniversitesi öğretim üyesi Ramin Sadigov, Rus uzman bölgede otuz iki tane modül karakol yapılacağının öngörüldüğünü açıkladı. otuz iki karakolun her birine üç yüz kişinin yerleşeceğini ifade ediyor ve ince bir hesap yapıyor. Bu hesaba göre bölgeye gidecek Rus askerinin sayısı on binlerce oluyor dedi. Söz konusu karakollardan ikisinin yapıldığını kaydeden Sadigov, geri kalan binaların ne zaman inşa edileceğinin bilinmediğini ifade etti.
Dağlık Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan tarafından aldığı büyük yenilginin etkilerini hala aşamayan Ermenistan'da hain ilan edilen Başbakan Nikol Paşinyan yayımladığı yeni yıl mesajıyla Ermeni halkına seslendi. Paşinyan, Türkiye'ye altı ay geçerli olacak şekilde ağır yaptırımlar uyguladık diyerek bu karar ile Türkiye pazarının sarsılmış durumda olduğunu öne sürdü. Paşinyan, Türkiye için eğer Azerbaycan'a destek vermekten vazgeçerlerse kararımızı tekrar gözden geçiririz ifadelerini kullandı. Paşinyan'ın bu açıklamaları ise sosyal medyada alay konusu oldu. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısı Paşinyan'ın haddini aşan iddiasını Ermenistan'ın ekonomik ve siyasi varlığına dikkat çekerek tiye alan paylaşımlarda bulundu. İngiltere'nin önde gelen gazetelerinden The Guardian, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı iki bin birin hikayesini belirleyecek on iki liderden biri olarak seçti. Haberde koronavirüsün iki bin yirmi biri etkilemesinin yanı sıra dünya liderlerinin iki bin yirmi bir yılını nasıl etkileyeceğini yorumladı. Erdoğan'a ise doğum günü olan Şubat ayında yer verildi. Türkiye'nin dış politikasına değinilen analizde Türkiye, Libya, Balkanlar ve Kafkasya'ya daha çok müdahil olacak değerlendirmesinde bulunuldu. Ayrıca The Guardian, yirmi Ocak'ta görevi teslim alacak Joe Biden'ın Türkiye'ye yönelik daha sert bir politika izleyebileceğini ifade etti. Libya halkı darbeci General Hafter'e bağlı paralı milislerin zorbalıklarının son bulmasını istiyor. Cufra kentine bağlı Hun bölgesinde halk Hafter karargahının önünde protestolara başladı. Hafter güçlerine bağlı savaşan Sudanlı Cancevit ve Rus Wagner çetelerinin silahlı saldırılarının ve hırsızlıklarının bir son bulmasını talep eden protestocular ellerinde kısas yazılı pankartlar taşıdı. Öfke Volkanı Operasyonu basın biriminin Facebook hesabındaki açıklamada göstericilerin Cufra kenti ve Hun bölgesinde paralı askerler tarafından sivillere karşı tekrarlanan silahlı baskınların son bulması için askerlerin bölgeden gönderilmesini talep ettikleri duyuruldu. Çin, İngiltere savaş gemilerinin Güney Çin Denizi'ndeki olası görevine misilleme sözü verdi. Çin Savunma Bakanlığı Sözcüsü Tan Kefei, Pekin'in misilleme yapabileceğine söz vererek batılı güçleri Güney Çin Denizi'ne savaş gemileri göndermemeleri konusunda uyardı. Tan, cumartesi günü düzenlediği basın toplantısında Çin tarafı Güney Çin Denizi'nin silahların ve savaş gemilerinin hakim olduğu büyük bir güç rekabeti denizi olmaması gerektiğine inanıyor dedi. Bölgedeki gerçek militarizasyon kaynağının bu bölgenin dışındaki ülkelerden savaş gemilerini evlerinden binlerce kilometre uzağa bileğimizi bükmek için gönderdiklerini savundu. Savunma Bakanlığı Sözcüsü, Çin ordusunun Güney Çin Denizi'ndeki egemenlik, güvenlik ve kalkınma çıkarlarının yanı sıra barış ve istikrarı korumak için gerekli önlemleri alacağına söz verdi. Açıklamalar İngiltere'nin en yeni uçak gemisi H M S Queen Elizabeth'in ilk operasyonel misyonunun bir parçası olarak önümüzdeki aylarda Güney Çin'e konuşlandırılabileceği yönündeki haberlerin ardından geldi.
İran iki Ocak'ta yeraltı Fordo nükleer tesisinde uranyumu mümkün olan en kısa sürede uluslararası bir nükleer anlaşmanın belirlediği sınırların çok üzerinde bir seviyede yüzde yirmi saflığa kadar zenginleştirmeyi planladığını açıkladı. İran Atom Enerjisi Örgütü Başkanı Ali Akbar Salehi, teşkilatının bir sonraki adımı atmaya hazır olduğunu tanımlamak için askeri bir benzetme yaptı. Salehi, İran Devlet Televizyonu'na verdiği demeçte, askerler gibiyiz ve parmaklarımız tetikleyicilerin üzerinde. Komutan komuta etsin, biz ateş edelim. Buna hazırız ve en kısa zamanda yüzde yirmi zenginleştirilmiş uranyum üreteceğiz dedi. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Türkiye ile krize neden olan Brunson meselesini tekrar gündeme getirerek sosyal medyadan tepki çekecek sözler sarf etti. Yakın zamanda görevini bırakacak olan A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, kendi yönetiminde yapılan icraatları anlattığı tweet serisinde Rahip Brunson'a da değindi. Brunson'ın Trump ile Beyaz Saray'da çekilmiş bir fotoğrafını paylaşan Pompeo, biz asla ama asla insanlarımızı A B D'ye getirmek için para vermedik. A B D'nin itibarını geri kazandık. Artık diktatörlere ve zorbalara sahte kırmızı çizgiler veya para yüklü paletler yok ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanı Pompeo ikinci mesajında ise yapılan en büyük kavgalardan birinin Türkiye ile Brunson'ın iadesi mevzusu olduğunu söyledi. Değerli dostlar, bir sonraki haber videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.